Sonra hayatımın nasıl değiştiğini anlatacağım. Doğumhanenin kapısı açıldı. Doktor bana doğru geldi. Senin geldiğini söyledi. Sonra hayatım ikinci kere hiç olmadığı kadar güzelleşti. Meğer mutluluğun bir formülü varmış. Biraz tarçın, biraz karanfil, biraz Meryem. Tabii bütün bunlar senden önceydi. Dolayısıyla kardeşlerinden, Mavi'den ve Kuzey'den de önce. Yani sana diyeceğim o ki, bir gün birine aşık olursan ve o da sana aşık olursa hiç bırakmayın ellerinizi. Ne olursa olsun ama ne olursa. Bunu bana annen öğretti. Ben de sana söylüyorum şimdi. Aşk önünde sonunda bütün kötülüklerden büyüktür. İnanamıyorum.
Ben de.
Parmaklara bak. Minicik.
Evet. Bunlar dünyanın en güzel parmakları.
Bu güzel şey bizim mi?
Bizim. Bizim. Ben seni sevmekle ne güzel bir şey yapmışım.
Güneş. Bizim güzel kızımız. Hoş geldin. İyi ki geldin.
Sana benziyor bu.
Bence de sana benziyor.
Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.